Beşiktaş'ı kutluyor. Önümüzdeki sezon futbolumuzu temsil edeceği Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda başarı diliyoruz. Sayın seyirciler, Beşiktaş'ın şampiyonluk öyküsünü gelecek haftaki programımızda geniş biçimde sunacağız. Trabzonspor'la Galatasaray, Beşiktaş-Fenerbahçe maçının sonucuna bağlı olarak UEFA Kupası'na katılabilme arayışı içerisindeydiler.
Bu bir şampiyonluk öyküsüdür. Bu yıllardır beklenen, yıllardır özlenen bir şampiyonluğun öyküsüdür. Bu formalarını yürekten çabayla, terleriyle ıslatanların öyküsüdür. Bu
Siyah beyaz renklerinle kara kartalsın. Sporunda en yüce, en yüce başsın. Sen yüksel başkası senden ders alsın. Şampiyon, şampiyon, şampiyonsun Beşiktaş. En büyük, en büyük sensin.
Bir olmuştu. Taraftar sevinç içindeydi.
Bir yıl boyunca çalıştık ve kavuştuk. Hepimiz çok mutluyuz.
Şampiyonluk Beşiktaş camiasına hayırlı olsun.
Oldu bu sene.
Üçüncüyü de alacağız.
En büyük Beşiktaş.
Evet, bu mutluluğa, bu zafere ulaşmak son üç yıl üst üste ligi ikinci bitiren Beşiktaş için beklenen ve arzulanan bir olaydı. Beşiktaş son yılların en istikrarlı futbolunu oynuyor, camia içinde her şey beraberlik, arkadaşlık içinde yürütülüyordu. Ne var ki şampiyon olmak her şeye rağmen güçtü, her şeyin yanı sıra sabır istiyordu. Neydi Beşiktaş'ı şampiyonluğa taşıyan faktörler?
İşte Beşiktaş'ın başarısı. Yönetim, taraftar, futbolcu ve teknik kadro.
Yani biz transfer, para mara, prim falan düşündüğümüz yoktu. Bizim için tek önemli olan şampiyonluktu. Biz öyle yola çıktık. Ve bizim en büyük şeyimiz çok iyi arkadaş olmamız. Arkadaşlığımız çok iyi. Yani uyumumuz çok iyi. Yıllardan beri hep beraber oynuyoruz.
Takım halinde e, yapabileceğimiz her şeyi yapıyoruz.
Bence bence şu anda Beşiktaş Türkiye'de kulüp olarak oynanacak tek takım.
Şimdi bu yıl özellikle Gordon da biraz şahsi şeylere, ne bileyim oyuncuların kendi yeteneklerine izin verdi. Mesela bir Metin biliyorsunuz kendine has özellikleri var.
Beşik, Beşiktaş'ın en güçlü takım olması zaten. Beşiktaş'ın gücü buradan doğuyor. Yani şahsi bir takım birkaç kişinin götürmesi veya işte o kişiler iyi olunca bu maç alınır diye bir takımız biz. En büyük gücümüz burada.
Yönetimin e, futbolculara, sporculara bakış açısı, taraftarın e, Aynı zamanda taraftarın da e, bu homojenite içerisinde bulunması elbette ki e, bugünkü bu güzel tablonun meydana gelen, e, meydana gelmesinde etken olan en büyük özelliklerinden biri.
And I think it made them more determined this time to do it.
Futbolda her zaman iniş ve çıkışlar vardır.
And uh, um, where last year um, we lost our morale too quickly and we let um, defeats or uh, situations uh, affect us mentally, um, this year we didn't do that.
Bir maçta alınacak kötü sonucu hiçbir zaman önemsemedik. Çok zor bir sezon geçirdik ama iyi motive olduk. Mağlubiyet ve kaybedilen puanları dert etmedik. İnanmıştık. Dediğim gibi sihirli bir formül yoktu. Çok çalıştık, oyuncular çok iyi oynadı.
And, and that was, I think, that was the benefit of
Beşiktaş'ın bize en büyük hediyesi şampiyonluk. Ne mutluyum Beşiktaşlıyım diyene.
Evet sevgili seyirciler, lig maratonu hiç de Beşiktaş'ın istediği gibi başlamadı. İlk haftalarda Sarıyer, Trabzonspor yenilgileri vardı. Bu yenilgiler futbolcuları moral kırıklığı yerine daha çok inanca itiyordu. İşte bu maçların ardından tarihi rekorlar, açık farklı galibiyetler peş peşe birbirini izledi.
Lige iki galibiyetle başlamıştı Beşiktaş. Bu sezonun iddialı takımı Trabzonspor'la Trabzon'da karşılaşıyordu. İlk yarıda iyi mücadele eden takım Bordo Mavililerdi ve Trabzonspor bir sıfır öne geçmişti. Gol Turgut'la geliyordu. Beşiktaş bir sıfır yenik durumdaydı. İkinci yarıda siyah beyazlar beraberlik peşinde koşuyordu. Ve golcü Feyyaz'ın attığı beraberlik golü. Beşiktaş bir, Trabzonspor bir. Trabzonspor'un yine baskısı vardı ve siyah beyazlar mücadeleyi iki bir kaybediyorlardı. Maçın galibi Trabzonspor'du. Bir başka rakip İstanbul'un güçlü takımı Sarıyer ve Sarıyer bir sıfır öne geçmişti. Gol Osman'da gelmişti Sarıyer takımında. Selçuk'un penaltı golüyle Beşiktaş Sarıyer'e de iki sıfır mağlup oluyordu. Adanademirspor karşılaşması. Gelen iki mağlubiyet farklı galibiyetlerine devam ediyor siyah beyazlar. Rakip Sakaryaspor, gol Feyyaz, Beşiktaş bir, Sakaryaspor sıfır. bir sıfırdan sonra Beşiktaş atakları. Kaptan Rıza durumu iki sıfır yapıyor. Üçüncü golün yaratıcısı Metin. Orta Metin, gol Ali. Beşiktaş üç sıfır önde. Maçın ikinci yarısı. Sahanın başarılı isimlerinden Rıza'nın ortası ve Metin. Beşiktaş dört sıfır öndeydi. Yine Rıza.
Ve Feyyaz. Beşinci gol. Bu sefer Mehmet. Yine Feyyaz, yine gol. Beşiktaş altı sıfır önde. Metin durumu yedi sıfır yapıyordu. Bir farklı galibiyette Sakaryaspor karşısında elde etti Beşiktaş. Ve Fenerbahçe karşılaşması. Maçın başı. Kafayı vuran Wilson. Beşiktaş bir sıfır öndeydi. Wilson sevinç içindeydi ama Fenerbahçe'nin baskısı vardı bir sıfırdan sonra. Bu ikili mücadeleyi kazanan Aykut olmuştu Fenerbahçe takımında. Oğuz'un golü durumu bir bir yapıyordu. Beşiktaş bir, Fenerbahçe bir. bir birden sonra Beşiktaş'ın ataklarını izledi seyirciler. iki bir öndeydi siyah beyazlar, gol Ali ile geldi. Maçın ikinci yarısında siyah beyazlar Ali ile üçüncü gollerini attılar. Beşiktaş üç, Fenerbahçe bir, gol Ali. üç birden sonra rahatlamıştı Beşiktaş. Metin'in bu şut golüyle durum dört bir oluyordu. Beşiktaş dört bir öndeydi. İşte yine Feyyaz. Golcü ismini attığı beşinci gol. Maçın sonucu Beşiktaş beş, Fenerbahçe bir. Ligin ikinci yarısı. Trabzonspor, şampiyonlukta iddialı iki takımın mücadelesi. Beşiktaş-Trabzonspor karşılaşmasında Beşiktaş'ın attığı tek gol maçın sonucunu belli etti. Gol Metin, Beşiktaş bir, Trabzonspor sıfır. Sarıyer karşılaşması. İlk yarıda Sarıyer Beşiktaş'ı yenmişti ve yine yendi. Osman'ın attığı gol maçın galibi Sarıyer. Ezeli mücadele. Beşiktaş-Galatasaray karşılaşması. İki takım da şampiyonlukta iddialı. Atak yapan Beşiktaş. Pası veren kaptan Rıza, golü atan golcü Ali. Maçın galibi Beşiktaş. Ekrana Beşiktaş'ın ilginç maçlarından biri geliyor. İlk yarıda Beşiktaş Adana Demirspor'u on sıfır mağlup etmişti ve şimdi bir sıfır yenik duruma düşüyordu. Bu beklenmeyen bir goldü Beşiktaş kalesinde. Daha sonra Ali'nin attığı gol durumu bir bir yaptı ama karşılaşmanın sonucu beraberlikle bitiyordu. Ankaragücü karşılaşması. Lider gelmişti Ankara'ya Beşiktaş. Lider gelmişti ama lider dönemiyordu. Lider Fenerbahçe'ydi. Beşiktaş bir sıfır yenik kapatıyordu maçı. Ve Samsunspor karşılaşması. Fenerbahçe Bursa'da Bursaspor karşısında üç iki mağluptu. Metin'in attığı bu gol Beşiktaş'a tekrar liderliği getirdi.
Rakip Konyaspor deplasmanlarda zorlandı Beşiktaş zaman zaman. Konyaspor karşılaşması Beşiktaş'ın ataklarına rağmen sıfır sıfır sona eriyordu. Ve Sakaryaspor mücadelesi. Sakaryaspor ligde bütün umudunu kesmişti. Maçta Beşiktaş'ın atakları vardı. İlk gol penaltıyla geldi Feyyaz'la. bir sıfır öndeydi siyah beyazlar. İlk yarıda son anlardı karşılaşmada. Ve Beşiktaş'ın İngiliz oyuncusu Walsh çıkıyor sahneye. Walsh ve gol. Sakaryaspor sıfır, Beşiktaş iki. iki sıfırdan sonra çok rahatlamıştı Beşiktaş. Mehmet'in attığı bu golle maçı üç sıfır kazanıyordu siyah beyazlar.
Well, I, I've said this before, and uh, I can say that, um, you know, professional football is a business, and uh, in any business, if it's not right at the top, then the business will not succeed.
Geçen iki yıl Galatasaray ve Fenerbahçe'nin ardından ligi ikinci bitirdik. Sanıyorum son anda kaybedilen şampiyonluklar, bu ikincilikler sezon başında futbolculara inanç ve kararlılık yolunda yardım etti. Geçen yıl kaybedilen bir puan veya yenilgiler futbolcuları olumsuz yönde etkiliyordu.
And uh, Beşiktaş were fortunate, very fortunate, that we had the Başkan, who is uh, a very respected man and uh, a very talented man.
Bu sene buna aldırmayacak kadar tecrübeliydiler. Bu sene çok daha profesyoneldiler. Geçen iki yılın tecrübesi açıkça görüldü.
Um, and he professional out.
Disiplin, inanç ve güven. İşte şampiyon Beşiktaş. Engin İpekoğlu, Metin Akçevre, Recep Çetin, Kadir Akbulut, Ulvi Güveneroğlu, Gökhan Keskin, Mehmet Özdilek, Feyyaz Uçar, Rıza Çalımbay, Şenol Fidan, Ali Gültiken, Metin Tekin, Turan Uzun, İsmail Taviş, Jan Wilson, Zeki Önatlı, Alan Walsh, Halim Okta, Antrenör Bahattin Baydar, Antrenör Necmi Mutlu, Masör Necati Yücel, Tercüman Ali Emeç ve şampiyon takımın teknik direktörü Gordon Milne. Beşiktaş'ta gol yollarında usta ayak Feyyaz. Bu sezon attığı gollerle Beşiktaş'a çok şeyler kazandırdı Feyyaz.
Kritik anlarda attığı goller Beşiktaş'a çoğu zaman üç puan getirdi. İşte Fenerbahçe karşılaşması, gol yine Feyyaz. Bu ilginç golde Feyyaz da geliyor. Bu sezon Beşiktaş şampiyon, Feyyaz gol kralı.
Beşiktaş'tan uzun süre gol kralı çıkmaması gerçekten camiamız için bir talihsizlik. Her şeyden önce şampiyonluktu. Yani şampiyonlukla birlikte olunca gol krallığı gerçekten anlamlı oldu benim için. Çok mutluyum.
Uzun süre elimde bulundurduğum bu gol krallığını böyle bir e, şampiyonlukla beraber şampiyon takımın gol kralı olmasından dolayı da ayrıca Feyyaz'a kutlayarak ona devrettiğime de çok memnunum.
Yüzyılın başında İstanbul'da azınlıkların sporda öncü görüntüsü tabii ki Türk gençlerinin bu konuda atılım yapmalarına sebep oldu. İşte Beşiktaş bir avuç gencin çabaları sonucu spor tarihindeki yerini aldı. Verecek olan Beşiktaş bin dokuz yüz üç yılında Serencebey'de Beşiktaş Bereket Jimnastik Kulübü adıyla kuruldu. Hüseyin Bereket, Şamil Şaplı, Ahmet Fetgeri, Mehmet Ali Fetgeri, Nazım Nazif, Tayyareci Fethi Bey, Behçet Haydar ve Şevket Beyler sayıları yirmi altıyı bulan arkadaşlarıyla kurdukları Beşiktaş Kulübü, başarılarını yüzyılın ilk senelerinden günümüze Beşiktaş'taki küçük lokallerden bugünlere her gün artan spor aşkıyla büyüyerek getirdiler. bin dokuz yüz on dokuz ve bin dokuz yüz yirmide İstanbul Türk İdman Birliği Ligi şampiyonluklarından bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan Türkiye birinci Futbol Ligi şampiyonluğuna gelen Beşiktaş'ın geçmişteki başarıları tarih sayfaları arasındaki şerefli yerini koruyor. Kırmızı beyaz renklerle kurulan Beşiktaş'ın Balkan Harbi'nin kaybedilmesinden sonra kırmızı rengini siyaha dönüştürmesi bu kulübün birlik ve beraberlik duygusunun en güzel örneği olarak anılarda akıp gitmekte. Bu kadar seveninin yanında Beşiktaş'ı spor çekişmesi içinde incitmek isteyenler kuşkusuz var olacaktır. İşte bu dost rakiplerin Beşiktaş için kullandıkları arabacı deyiminin öyküsünü yazar Vala Somalı anlatıyor.
E, saraya mensup aile, e, ailelerin çocuklarının e, arabalarla itman mahalline gidip gelmelerinden kaynaklanmıştır. Kafkasyalı delikanlı, yakışıklı delikanlılar, spor, sporcu delikanlılar, bunların saray arabalarıyla gidip gelmeleri E, halk arasında saray arabalı gençler geçiyor, saray arabalı gençler gidiyor gibi söylentilere sebep olmuş. Ama sonra tabii zaman geçmiş, rakip taraftarlar bunu e, arabacılar olarak değiştirmişler. Ben bu bilgiyi e, Beşiktaş Kulübü'nün hemen hemen bir numaralı kurucusu, her şeyi olan e, Ahmet Fetkeri Bey'den aldım.
Pazar liglerinde, İstanbul Amatör Liglerinde, İstanbul Profesyonel Liglerinde sayısız şampiyonluklarla kucaklaşan Beşiktaş'ın bin dokuz yüz kırklı yıllarındaki ünlü futbolcuları şampiyonluk için neler diyorlar?
Sene bin dokuz yüz otuz sekiz. Sahamız herkesce malum. O yaşta olan insanlar çok iyi takdir ederler ve bilirler. Suyumuzun olmadığı, doğru dürüst futbol ayakkabımızın, giyecek teçhizatımızın bulunmadığı bir devrede bir sürü şampiyonluklar aldık senelerce. Ama bugünkü bu muhteşem bir salonda oturup da bugünleri takdir ettikten sonra öyle zannediyorum ki bundan sonra bu gençlerimiz çok uzun bir devre daha şampiyon olacakları kanaatindeyim.
Bugün e, maçları seyrederken öyle heyecanlanıyorum, öyle heyecanlanıyorum ki Allah'tan tek dileğim şöyle otuz kırk yaş daha genç olsam da sahaya çıksam ben de bunlarla beraber bir oynayabilsem. Bugünkü çocuklar e, ile iftihar ediyorum.
Kendi devrimde oynadığım şampiyonluklar kadar mutluyum, sevinçliyim. Çocuklarımın Allah nazar değmesin diyorum.
bin dokuz yüz kırk dokuz, bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz elli bir ve bin dokuz yüz elli iki yıllarında biz de şampiyon olduk. Fakat bugünkü şampiyonluk benim için o yıllardaki şampiyonluktan çok daha üstün ve çok daha iyi bir şampiyonluk.
Arka arkaya gelen bu iki şampiyonluktan sonra mutluluğumuz çok büyük, sonsuzdur. Başarılarının devamını dileriz. Bu
bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz altmış Türkiye birinci Futbol Ligi'nde ilk birinciliği kazanan o günün futbolcuları, bugünün ağabeyleri genç kartalların armağanlarını şu duygularla anlattılar.
Ee, uzun yıllar Beşiktaş'ta şampiyonlukları yaşadık. Şimdi kardeşlerimizin tekrar bize bu sevinci yaşatmaları bizi çok mutlu etti.
kırk dört senesinden beri bir sürü şampiyonluklar gördüm. Fakat bu seneki hem lig hem de Federe Kupası'nı almakla çok kıvanç duydum.
İşte Beşiktaş bu. bin dokuz yüz elli dokuz altmış sezonunda bizlerin başlattığı şampiyonluk yarışını şimdi genç evlatlarımız sürdürüyor. Bunun devamı da gelecektir. Bunu bütün Beşiktaşlar ve Türkiye spor kamuoyu böyle bilmelidir.
İşte tarihi şeref stadı. Kara Kartalların nice mücadelelere hazırlandıkları stad. Yağmurda çamur, güneşte toz içinde başarıyı arayan Beşiktaşlı futbolcuların antrenman sahası.
Beşiktaş Şeref Stadı'ndan bugün nerelere geldi?
Bu eserler ortaya çıktığında insana hakikaten e, gurur verici e, bir tablo meydana geliyor. Neler vardı? Bir tarihi şeref stadı vardı. Bir gün bu şeref stadından çıkartılacağımızı ümit etmekteydik. Çünkü bizim değildi. Hep istedik ki bizim bir yerimiz olsun. Onun için seksen dörtte kongremizin teveccühüyle kulüp başkanlığına geldiğimde ilk iş olarak e, biliyorsunuz Akaretler'deki yeri satın almak suretiyle Beşiktaş'a mütevazi de olsa bir kulüp lokali kazandırdığımız kanısındayım. Akabinde tarihi şeref stadını elimizden aldılar. Hiçbir şey olmadan elimizden aldılar. Biz maalesef o senelerde başka sahalarda e, çalışmak zorunluluğunda kaldık. Tabii bu kulüp için olduğu kadar teknik direktör, teknik adamlar için ve sporcular için de çok zor bir şeydi. Ve hemen teşebbüslerde bulunduk. E, zamanın ve şimdiki e, Sayın Belediye Başkanlarının da himmet ve gayretleriyle bugün gördüğünüz şu güzel çim sahaya ve şu e, kamp tesisine kavuştuk. Tabii bunun ötesinde daha bazı girişimlerimiz var. En büyük düşüncelerimizden biri e, kulübün arkasındaki yedi dönümlük bir yeri değerlendirmek suretiyle Beşiktaş'ı gelecekte kişilerin ipoteğinden kurtarıp kendi öz kaynaklarıyla e, kendini çevirebilecek bir hale getirmek. Öyle zannediyorum ki bu çok kısa bir zamanda e, bu olay e, noktalanacak. Ayrıca Pendik'te deniz sporları hem sosyal ve hem de deniz sporlarına ait bir lokale sahip olduk. Onun tefrişini belki de görmüşsünüzdür. E, ileride daha da orada güzel olayların cereyan edeceğine inanmaktayım. Ayrıca e, Yeşilyurt'ta gerek sosyal içerikli ve gerekse sportif içerikli yap işlet devret modeliyle e, bir yerin temeli geçtiğimiz günlerde atılmıştı. Bir, bir buçuk sene zarfında e, ümit ediyorum orası da faaliyete geçecek. Bu arada Akatlar'da bir yerimiz var. E, şu işleri bitirdikten sonra oradaki olaya da el atacağız. Ümit ediyorum kısa bir dönem içerisinde, yani en azından iki buçuk üç sene sonra bunlar tamamlandığında Beşiktaş sosyal hüviyetiyle e, büyük
Siyah beyaz renklerinle kara kartalsın. Sporunda en yüce, en yüce başsın. Sen yüksel başkası senden ders alsın. Şampiyon, şampiyon, şampiyonsun Beşiktaş. En büyük, en büyük sensin Beşiktaş. Seyircinle tarihinle sen ne büyüksün. Sporda efendilikte yok senden üstün. Karşına çıkanlar şansına küssün. Şampiyon, şampiyon, şampiyonsun Beşiktaş. En büyük, en büyük sensin Beşiktaş.
Evet, Beşiktaş'ı bir kez daha kutluyoruz.